Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ertuğrul?
Futbol parkuru.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyundayız. Aşağıda bir futbolcu veyahut da bir takım çıkıyor ve süre bittiğinde onlar haricindeki bütün bloklar yere düşüyor. Biz de bu şekilde parkurun sonuna doğru gitmeye çalışıyoruz. Arsenal diyor. Arsenal'ı biliyor musun Ertuğrul?
Yok.
Arsenal İngiltere'de çok köklü bir takım. Benim küçükken favori takımımdı be. Peki Harry Kane diyor. Harry Kane'i tanıyor musun?
Tanıyorum Harry Kane'i.
Harry Kane nerede? Şurada. Hop son anda.
Aa! Aa!
Oo, Ertuğrul arkada kaldın. Daha hızlı olman lazım.
Yanlışlıkla neydi adı? Vinicius'a atlıyordum.
Peki Yamal'ı biliyor musun?
Yamal he.
Nereden biliyor? Yamal şurada son anda, hoppa!
Pardon, ben Yamal'a atlıyordum.
Yamal'ı atlayacaksın zaten. Bayern Münih'i bilirsin ama Ertuğrul muhtemelen.
Bilirim bilirim.
Peki Bayern Münih'ten bir tane futbolcu söyleyebilir misin?
Söyleyemem.
Haaland'ı tanımayan yok zaten değil mi Ertuğrul?
Aa!
Oğlum!
<laughs>
Bilmiştin tam, nasıl aşağı düştün?
Yer bulamadım.
Aa, süre bitti Ertuğrul, kazanamadık ya. Daha hızlı olmamız lazım işte. Şurada ödüllerim varmış. Şunları alayım, bana coin veriyor. Bu coinlerle acaba ne yapacağız? Messi'ye falan dönüşebiliriz ya. Oğlum Ronaldo'ya bak.
Ben Ronaldo'cuyum.
Aa, Ronaldo'ya dönüşebiliyoruz zaten. Aha dur, ben Messi olacağım, sen Ronaldo ol. Şimdi hangisi? Ee,
Şu.
tuzak modu ne acaba? Herkes bak kulüp tamam, kulübü seçelim. Herkes kulübü seçti. Tuzağı seçelim, bir tuzağa bakalım. Tuzak modu, tuzak tuzak. Oğlum sen Salah mı oldun?
Evet. <laughs>
Bakalım bu tur. Aha, tuzak modu seçildi. Oo, fena he.
Abi bana bir baksana.
Sen hangisisin bilmiyorum ki.
Haaland oldum.
Tottenham, tamam, Tottenham da iyi bir kulüptür. Bak burada Son diye bir futbolcu var Ertuğrul. Heung-min Son benim favorim. Aha, bir tane Messi düştü benim önümde. <laughs> Tuzak modu bayağı fenaymış ha.
Bayağı fena.
Mbappe. Mbappe hangi takımda oynuyor Ertuğrul?
Mbappe.
Mbappe nerede? Mbappe nerede? Mbappe oldu son anda.
Ben buldum.
Mbappe hangi takımda?
Unuttum.
Bil hadi bil, transfer oldu yakın dönemde. Hangi takıma transfer oldu Mbappe?
Real Madrid.
Evet evet, Mbappe bir daha gelmiş. Hop bir daha bulduk. Şu Haaland sen misin?
Evet.
Önümde kimse yok Ertuğrul, ben rahatım. Oğlum Mbappe çıkıyor sürekli, bu ne?
Oh! Yanlışlıkla önümdeki dikene atladım.
Tuzağa mı atladın? Hop ben şuraya atlayayım. Tamam, birinci olacağım galiba. Yarışın bitmesine ne kadar kaldı? Acaba biri bitirince mi yarış bitiyor ya? Liverpool diyor, şimdi takımlara geçtik. Gidebildiğim en uzaktaki Liverpool'a gitmem lazım. Şöyle hop hop ve son anda bunu atladım. Oh güzel.
Güzel güzel.
Son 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 son. Ne diyor Ertuğrul? Hangi futbolcu bu biliyor musun?
Karim.
Benzema'yı tanımıyor musun?
Biliyorum.
Ertuğrul sen de biliyorum diyor, adamları tanımıyorum. Ben anlamadım ki.
Karim Benzema.
Evet. Hangi takımda?
Unuttum.
Arabistan'a gitti ama eskiden kimin takım arkadaşıydı biliyor musun?
Kimin?
Kimin biliyor musun?
Kimin?
Bunun takım arkadaşıydı işte.
<laughs> Abi Haaland'ın yüzüne baksana.
Sen neredesin? Oğlum bu ne be? <laughs> Bebek gibi çıkmış.
<laughs>
<laughs> Dur ben bu tur Ronaldo'yum.
Ben Ruperto Reis'e geri döndüm.
Tamam ee, şimdi hangisi hangisi hangisi? Şuna ya sa Oha sadece yazıyla. Fena olur ha, bunu seçsene.
Seçtim. Sonuçta ikimizin de okuma yazması var.
İkimizin de var mı Ertuğrul?
Var.
Tamam. Bakalım alttaki futbolcuları sadece okuyarak anlayabilecek misin? Birazcık zor olacak he. Bak fotoğrafını göstermiyor. Hangi futbolcu bu? Lewandowski. Lewandowski biliyor musun?
Biliyorum.
Hangi takımda?
<laughs> Neydi?
He?
Neydi adını unuttum.
Yamal'la aynı takımda. Yamal'la aynı takımda. Haaland, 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 Haaland. Haaland, Haaland. Şöyle gidebildiğim en uzaktaki Haaland'a kadar gittim. Oğlum sen nasıl benim arkamdan geldin hemen?
Ben de... <laughs>
Bakalım sıradaki futbolcu hangisi? Ertuğrul bunu sen oku.
Jude Bel...
Hadi.
Ya...
Hadi. Hangisi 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 hangisi? Aa! <laughs> Hani okuma yazmamız vardı ikimizin de.
<laughs> Bilerek okumadım tamamını.
He, ne yazıyormuş yani burada? Bu hangi futbol sen biliyor musun?
Bellingham.
Ya oymuş işte. Okuyamıyorsun ama görselinden anlıyorsun.
Hayır.
Şimdi ne yazıyor çabuk.
Hayır hayır. Ha, Erling Haaland.
Erling Haaland. <laughs> Oğlum dur benim önce bitirmem lazım ya. Bu adamdan önce bitirmem lazım şu anda. Hop.
O adam seni takip ediyor.
Hop ve ilk ben bitirdim. Vallahi ben bitirdim. Vallahi ben bitirdim. Hop kupayı ilk ben düşündüm.
Za, za, za.
Birinci benim.
İkinci noob.
Burada bir obi varmış Ertuğrul. Bitirdiğimiz zaman ödül veriyor galiba. Hızlıca şu obiyi de yapayım ben. Üstün parkur yeteneklerimle beraber tabii ki. Tak tak. Şurayı da geçtik mi? Buradan bir win de aldık. Benim on dört winim var. Winlerle ne yapıyoruz? Winlerle ne yapıyoruz? Biliyor musun Ertuğrul?
Bilmiyorum, pet mi açıyoruz?
Aa ben en pahalı petlerden açacağım. Bir tur daha kazanayım. on beş kupayı en pahalı petlerden bir tane açacağım. Hatta şuradan bir dakika. Ödülüm de gelmiş. iki yüz coin verdi. Peki coinlerle ne yapıyorum ki ben? Allah Allah.
Ben dünyanın en değişik Mbappe'si olmaya karar verdim.
Coinlerle ne yapıyorum? Ben şuradan bir tane ne alayım? Güzel bir şey alayım. Plazma ya da elektrik alayım. Aha aldım. Elektrik aldım. Ne oluyor ben şimdi koş. Oğlum elektrikli Ronaldo oldum ben. Baksana.
Ben dünyanın en değişik Mbappe'si oldum.
<laughs> Mbappe. Hangi takım bu Ertuğrul? Flamengo. Hangi ülkenin takımı biliyor musun?
Hangi?
Brezilya'nın takımı. Şöyle hop bak gidebildiğin en uzaktakine gitmen lazım. Tamam ben size fark atmışım. Sen hangi Mbappe'sin?
Ben zıplayanım.
Zıplayan Mbappe. Hangi takım Ertuğrul bu?
Neydi? Aa! Son
Hangi takım? O hangi takım bu?
Neydi? Bayern Münih.
Ertuğrul. Bunu da bilirsin artık yani. Bunun hangi futbolcu olduğunu sormuyor.
Messi mi?
Messi çok doğru bildin. Hop Messi bu Ertuğrul. <laughs> Mbappe'nin idolü kim biliyor musun?
<laughs> Kim?
Ronaldo. Böyle küçüklük fotoğrafları var. Bu arada Lewandowski'ye gitmem lazım. Bir an önce gittim. Mbappe'nin küçüklük fotoğrafları odasında Ronaldo'nun fotoğrafları var böyle.
Za seni geçtim.
He aynen kardeşim aynen. Flamengo'ya atlamadan turu bitirir miyim? Bitiririm bitiririm bitiririm. Hop oğlum ben her tur birinci oluyorum ya.
Ronaldo'yu vallahi her türlü kazandım.
Ben ikinci olacağım. Ya da üçüncü de olabilirim.
Hemen şuradan bir de pet açayım. Acaba petler ne veriyor? Hareket hızı falan veriyor mu? Aç petimizi kardeşim. Oo.
Ronaldo geldi galiba.
Legendary pet çıkardım. Pet bir işe yarıyor mudur sence? Pet.
Bilmiyorum. Ben üçüncü olacağım.
E petim var da işe. Dur ben Muhammed Salah'la devam edeceğim ya. Peki arkadaşlar, sizce Haaland mı Mbappe mi? Cevabını yorumlara yazın. Sence hangisi Ertuğrul?
Haaland mı Mbappe mi? Mbappe.
Mbappe diyorsun. Ben de bir Mbappe diyorum sanki ya. Ama sizin de fikirleriniz önemli arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazın. Tamam, yine sadece yazı modunu seçelim mi? Güveniyor musun okuma yazmana? Güveniyorsan seç.
Tamam.
Güveniyorsan seç.
Şaka şaka ben
Ha, güvenmiyorsun, güvenmiyorsun. Bir turda Salah'la birinci olayım kardeşim ya.
ben birinci olacağım.
Aynen. Aa, benim favori oyuncum. Sen bunu tanımazsın. Sen bunu tanımazsın.
Ama ben de seni takip ederim.
Ertuğrul bir git ya bak. Heung-min Son. Oğlum bu adam var ya, İnanılmaz iyi bir oyuncu. Bir de çok tatlı bir tipi var böyle. İki ayağını da çok iyi kullanıyor. Harry Kane diyor. Harry Kane'i tanıyor musun sen?
Hoppa! Ya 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 tanıyordum, yanlışlıkla yanlış yere gittim.
Hoppa, tanımıyor musun demek ki? Aynen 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 aynen.
Yanlış yere gittim.
Bak bu adam en son Ballon d'Or'u alan adam. Nerede? Heh, şurada. Rodri, bu adamı sen tanımazsın muhtemelen. En son Ballon d'Or'u bu aldı. Hatta çoğu insan diyordu ki Vinicius Junior'ın hakkı. Sen Vinicius tanıyor musun Vinicius?
Biliyorum.
Hangi takımda oynuyor?
Neydi ama takımını bilmiyorum.
Aa şey nerede? Kurtağı nerede? Hayır!
Nöp, nöp, <laughs> nöp, nöp.
<laughs> Ya oğlum takımını bilmiyorum diyorum.
<laughs> Biliyorum.
Real Madrid'i bilmiyor musun sen? Ee, Mbappe olarak devam ediyorum.
<laughs> Abi.
Futbolculardan devam, futbolculardan devam. Bak sana futbolcuları öğreteceğim, tamam mı?
Ha.
Mbappe'ye bak ya, fena çocuk gerçekten. Şimdi kim? Tanıyor musun?
Haaland.
Güzel, güzel, güzel. Hop şuraya geçtik. Tamam. Şimdi sıradaki hangi futbolcu, bunu bilirsin bence. Bunu bilirsin.
Bilmiyorum.
Van Dijk'ı bilmiyor musun?
Evet.
Hop! Oh son anda.
Ah!
Oğlum sen nasıl geldin ya? Sal peşimi. Van Dijk bir aralar var ya, dünyanın en iyi defansı falan deniyordu ama şu an bu, bunu bil.
<laughs>
Bunu bil. Oğlum dur, arkaya dön.
Neymar.
Neymar'ı tanıyorsun tabii. Hangi takımda şu an biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hangi ülkenin takımında olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Arabistan'da. Ronaldo'nun rakibi. Hangi adamdı bu Ertuğrul? Az önce geldi. Hangisiydi?
Hatırlamıyorum.
Van Dijk. Neredesin? O arkada kalmıştı kardeşim. Bakalım sıradaki futbolcu Ertuğrul bilecek mi? Hangi futbolcu bu?
Harry Kane.
Evet, Harry Kane. <laughs> Kane.
<laughs>
<laughs> Riske atmıyor Er- Oo, ikimiz kaldık.
Oh yeah.
Tamam, sıradaki futbolcuyu bilirsen. Bilirsen birinci olmayacağım.
Tren <clears throat> neydi?
Neydi bu?
Benzema mıydı?
Evet, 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 evet. O Ertuğrul kim birinci olacak?
Tabii ki de ben.
Tamam, tabii ki de sen birinci oldun. Harry Kane geldi.
<laughs>
<laughs> Burada bir de izler varmış. Ben mavi olanı alacağım. Şöyle takalım hatta onu. Artık arkamdan mavi şey çıkıyor.
Ben en pahalı peti alacağım.
Ben aldım, efsane çıktı. <laughs> Oğlum Haaland şöyle duruyor bak, Haaland şöyle duruyor.
Şaka.
Ee, takım, takımlar, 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 takımlar.
Şaka. Takım. Takım ortadaki.
Takım bilgine güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Olmaz Ertuğrul, güveneceksin. Oyuncular seçilmiş sana. Hangi?
Harry Kane.
Tamam, hepsini sen bileceksin, tamam mı?
Niye?
Tamam, hepsini sen bileceksin.
Hayır sen.
Hayır sen bilecek, bak iki kişi önden atladı düştü bile.
Sen.
Ben sana kopya vereceğim, sen sakin ol. Bu futbolcu Ertuğrul geçen yıl Ballon d'Or'u aldı.
Rodri.
Oğlum sen tanıyor musun onu gerçekten?
Tanımıyorum. Üst yazıyor ya.
<laughs> Tamam, bu adam geçen yıl Ballon d'Or'u kim almış?
Bu.
Hangi futbolcu?
Rodri.
Bu Rodri mi Ertuğrul? Tamam, şimdi hangi futbolcudayız?
Mbappe.
Mbappe'deyiz Ertuğrul. Şu Mbappe'yi atlayabilir miyim? Hop! Son anda atladım. Arkadasın koçum.
Ama ben ikinci olacağım. Bu adam geçemeyecek.
Bu kaleci. Bu adam Real Madrid'in kalecisi.
Kurta.
Oo! Biliyoruz bakıyorum. Oha, ben bitireceğim. Oha!
Bak abi iyi izle, ikinci ben olacağım. Bu adam olamayacak.
Bu! Bu!
Neydi adını unuttum.
Unutmayacaksın, unutmayacaksın.
Benzema.
Aynen. Bak ben hala birinciliğe basmadım he.
Abi bak bu adam birinci olmayacak.
Gel gel, seni birinci yapacağım, gel.
Bu adam birinci olmayacak.
Lewandowski Ertuğrul gel. Aa, birinci ben oldum bir anda.
Za derim ama.
Dur ya, ben bir de Messi olmayayım mı Ertuğrul?
Ol.
Hatta dur, ben bir tane yedilik atacağım ya. İki tane pet takabiliyor muyuz? Yine oğlum sürekli Legendary çıkıyor. Şu en baştaki, en baştaki Ertuğrul. Oo, bütün oylar dağıldı. Ama artık iki tane efsanevi petim var.
Oh yeah.
Ertuğrul bu tur birinci ol, sana bin Robux.
He he kanka kesin verirsin.
Tamam, bütün futbolcuları bil, bin Robux alacağım.
Ronaldo.
Tamam, bütün futbolcuları bileceksin, tamam mı?
Ya ama ben
Hem yanmayacaksın hem de...
ya yer bulamadım ki Ronaldo'yu.
Ya Ronaldo'yu bile bulamadıysan yuh sana ya. Tamam, bunu bil. Okumadan okumadan bileceksin, okumadan bileceksin.
<laughs> Lewandowski.
Okumadan bileceksin ama.
Ya ama okumadım.
Tamam.
Robert okumadım.
Tamam. Bak alttakileri oku. Tamam, bu kim?
Rodri.
Tamam, bunu da artık öğrendim bugün itibariyle, değil mi?
Evet.
En son Ballon d'Or'u kim aldı?
<clears throat> Neydi adı?
Ya az önce söyledin zaten. En son Ballon d'Or'u kim aldı?
Rodri.
Evet. Ya oğlum sürekli Rodri çıkıyor, ben saymam ki bunu ya.
Rodri.
Sürekli Rodri çıkıyor arka arkaya ya.
<laughs>
Üç kere Rodri çıktı. Okumadan bileceksin ama, okumadan.
Ama okumuyorum ki, Rodri olduğunu anlarım.
Tamam şimdi.
Rodri. Cristiano Ronaldo.
Allah Allah.
Kolay çıkıyor.
<laughs>
Bileceğim ki.
Tamam bak, tak diye söyleyeceksin sonuncuyu, tamam mı?
Tamam. Neymar.
Ne şimdi bin Robux mu kazandın sen?
Evet.
Hak ettin mi?
<laughs> Evet. <laughs> Yes, yes, yes.
Ben bu çocuğa boşuna şanslı demiyorum. Dünyanın en kolay futbolcuları çıktı. Neyse artık ben sana videodan sonra bin Robux'unu alayım Ertuğrul.
Güzel, güzel. Senin paralarını yemeyi seviyorum.
Umarım sizler de videolarımızı izlemeyi seviyorsunuzdur. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.